Toros dağlarında ayıların büyüttüğü bir insanı yazıyor, yazıyor, yazıyor.
Yazıyor, yazıyor! Dağlarda tutulan yaratığı yazıyor! İnsan mı hayvan mı yazıyor? Yaratığı yazıyor!
Bu haftanın en ilginç olayı. Toros dağlarında ayıların büyüttüğü ayı kuvvetinde bir insan yakalanmıştır. Bir gazetenin açtığı müsabakada bu ilginç yaratığa isim aranıyor.
Şimdi ona Hanzo deniyor. Hanzo bu ayın en ilginç olayı oldu. Ne politika, ne pahalılık, halkımızı Hanzo kadar ilgilendirmiyor.
Hanzo geliyor, Hanzo geliyor! Hanzo'nun İstanbul'a geleceğini yazıyor, yazıyor, Hanzo'yu yazıyor!
İşte sayın seyirciler, şu anda Hanzo'yu getiren kamyon uzaktan göründü.
İşte Hanzo geliyor!
Sanki büyük bir partinin lideri geçiyor.
Canım, millete eğlence lazım.
Şu Hanzo'yu bana verseler bir çadıra koyup 1 liraya seyrettirsem milyoner olurum.
<laughs>
Tıp tarihi için çok enteresan bir olaydır bu.
Hakikaten öyle.
Beyefendi, biraz müsaade eder misiniz? Biz de Lütfen.
Bir dakika arkadaşlar.
Bir dakika müsaade eder misiniz? Ben de göreyim.
Buraya ne getirmişler? Bunun yeri hayvanat bahçesi.
Ne oluyor? Nedir bu kalabalık?
Meraklılar efendim.
Arkadaşlar lütfen çekilin, çekilin oradan. Size çok rica ederim. Herkes görevinin başına, bizi de serbest bırakın, biz de işimize bakalım. Hadi lütfen, lütfen. Görevinizin başına, lütfen.
Peki.
Sayın seyirciler, şu anda Hanzo ile ilgilenecek, onu tedavi edecek ve onu insan yapmaya çalışacak Sayın Profesör Taceddin Bey geldiler. Sayın Profesör, Hanzo hep böyle zincirli mi kalacak?
Asistanlarım onun ne kadar ayı ve ne kadar insan olduğunu tespit edene kadar, müsaadenizle.
Güle güle efendim.
Şimdiye kadar hiç insanca davranışta bulundu mu?
Hayır.
Olabilir ama o yine de bir insandır. Korkunca ne yapıyor?
Korkuyor.
İnsan gibi mi?
Hayır, hayvan gibi.
Olabilir. Ama o yine de bir insandır. Okşayınca ne yapıyor?
Okşatmıyor.
Şimdi ne yapıyor?
İşiyor.
Hocam, insan gibi mi?
Hayır, hayvan gibi. Ama o gene de bir insandır.